Nefesi yok, buzu yok, hiçbir şey yok. En ufak bir yağmurda hepsi bozuluyor. E, tek bir iki ay çalışıyor. Bu Alaca Medre Mahallesi e, doksan üç yılında tamamen boşaltıldı, tamamen yıkıldı, tahrip edildi, perişan edildi. E, buradaki halkımız, vatandaşlarımız hep, hepsi son beş yılda geri dönüşler yapıldı. Dönmeye başladı, inşaatları, e, evlerini yapmaya başladılar. Oradaki, oradaki hayatına entegre olmaya çalışıyorlar şu an. Tabii bunu yaparken e, ulaşım sorunu var, yol yok, bir şey yapamıyor. Zaten yazın ancak inşaat yapılabiliyor. E, yol olmadığı için bunu da yapamıyor. Büyük sıkıntılar yaşıyor. Zaten pek maddi durumları iyi olmadığı halde bu sefer e, yol sıkıntısı olunca da bu e, fiyat daha fazla artıyor, bu masrafları daha fazla artıyor. Bunun için halkımız büyük bir özveriyle köye dönüyor. E, her sene yirmi, otuz, elli aile dönüş yapıyor. Şu anda da büyük bir çalışma, büyük bir inşaat çalışması var köyde, mahalleler içerisinde. Bu konuda gerçekten e, şu an on beş mahallemiz yolu hiç yok, sıfır, hiç yok. Yeni kadar yapılan diğer mahallelerimizin hiçbir tanesinde bir buz, bir altyapı bir şeysi yok. Bu konuda büyük bir sıkıntı yaşıyoruz. Sağ olsun o mevcut olan yollar e, belediyemiz tarafından açıldı. Yalnız kreder vurulmadığı için de e, mikser, işte malzeme götürüp getiremiyor. Bir krederimiz var, o da tabii bölgemiz çok yetmiyor. Bu konuda daha fazla krederin verilmesini talep ediyoruz sizde. E, diğer araç gereçlerde. Diğer konumuz da su. Su konusu kaynaklarımız var. Maalesef kaynak, bizim bölgenin kaynakları bol. Ancak mahallelerde uzaktır. Uzak olduğu için de vatandaş öyle imkanları yok buraya getirmek için, mahallenin içine getirmek için. Biraz o konuda suyumuz var. Yalnız şey var, şey yaylamızda şu an suyumuz var ama e, maalesef e, burada temiz içecek su yok. O konuda orada yazın gelen bütün göçebeler e, iyi bir su içemiyor, iyi bir şey yapamıyor. Bu konuda gerekli bir çalışma yapılırsa özellikle Şen Yaylası bölgesi için çok iyi olur. E, diğer konuda bizim şu an köyde hiçbir yerde elektrik yok. Bir elektrik hattı yok. Bu konuda da bize gerekli yardımlarda bulunursanız çok seviniriz Sayın Başkanım.
Siz görüştünüz mü yetkililere? Ne diyorlar elektrik?
Biz iki üç yıldır gerekli başvuruları yapmışız, gerekli şeyleri yapmışız. Bir iki yerin ihalesi de yapıldı iki yıldır. Henüz gelip başlamadılar. Bu konuda gerçekten vatandaş sıkıntılı, büyük bir talepleri var özellikle yol konusunda. Bu konuda bize yardımcı olursanız çok seviniriz. Vatandaşlarımız şu an gerçekten perişan durumdadır. Teşekkür ederim, sağ olun.
Gerek.
Başkanım xeyr hatine ser çavar hatine. Akçesi Mahalle Muhtarı Mehmet Yavdeni. Başkanım zaten sorun tüm muhtar. Havale metinin zaman em bibêjin çi ayıp be. Zaten sorunu me en sorunu mezin avı rêne. Mefes düzün. O raca me ev kurser kağız nemine hinki em umud bağlamış bikin hinek tiştan bi çavê xwe nebînin abiya mîna ku dibê gotin nebû. Gotin li vir bi me re sozdan nebû. Li vir gotin nebû gözümüz yolda kaldı. Xeber ya tişkî ku bû em bêl bağlamış kin. Tişkî ku nebû hiç olmazsa em wan negirin heyatê xwe bêr bitmiş nebe. Pir teşekkür dikim ji wê heta bira ser çavan hatine biyê we saxtir.
Sağ valla.
Ee, Sayın Başkan, ez Mehmet Suadiyem Güneş, Muhtarı Mahmudane. Bu ve hevalê xwe tevayî bi xêr hatin, ser çavar hatin. Daxwaziya me ji we, qeyrî xwana me hevalê me muhtar herkes sorunê xwe dibêje. Tabii ki sorunê her gundî yani, avê wan, riyê wan, elektrîkê wan, kanalizasyonê wan. Ê herkes yani merteba yani. Daxwaziya me em eşit ve hızlı, pratik, komisyon kime bir kurmuşların öncelik ci zaruri ki.